Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Son zamanların en beğenilen çiftlerinden Burak Özçivit ve Fahriye Evcen çifti oğulları Karan'la birlikte geride bıraktığımız gün İstinye Park'ta objektiflere takıldı. Öğle saatlerinde alışveriş merkezinin İstinye Pazarı katından giriş yapan çift koronavirüs tedbirlerine uyarak alışverişini keyfini çıkardılar. Karan bebeğin bakıcısının da eşlik ettiği alışveriş turunu kısa sürede tamamlayan Burak Özçivit ve Fahriye Evcen çifti muhabirlerin sorularını yanıtsız bırakırken kolay gelsin demekle yetindiler. Çoğunlukla yabancı turistlerin yoğun ilgisiyle karşılaşan başarılı oyuncular alışverişlerini tamamladıktan sonra özel araçlarıyla alışveriş merkezinden ayrıldılar. İşte alışverişten en özel kareleri sizler için sunuyorum arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.